Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Stellaris'in ikinci bölümünü çekiyorum.
O üçüncü değil mi?
Aa, iki. Çınar da var yine yanımda. Dur, sesi çok açmışım. Heh. Çınar yine yanımda. Bakalım. En son bir yerde bir isyan masyan çıkmıştı. O isyanı destekleyeceğim diye benim ekonomi uf olmuştu. Şurada Prosperity'yi tamamla. Gel buradan One Vision'de. Bakıyorum şu an. Expansion Planner'dan bu arada yeni bir gezegene yerleşebiliriz aslında.
Orada Takaram diye bir şey yazıyor. Orayı tahtalı köy yapsana.
Oğlum seçemiyorum onu.
Bak.
Takaram. Tamam gördüm. Değiştiremiyorum bak ismini, gördün mü?
Ya neden?
Aha değiştirebiliyormuşum. Değiştirmeyeceğim.
Tahtalı köy yapsana oğlum, tahtalı köy.
Yapmayacağım.
Tahtalı köy, tahtalı.
Ha, rüyanda görsün tahtalı köy. Ya yeter arkadaşlar, her yerde böyle yapıyor.
Rüyamda öleceğim ve tahtalı köyü göreceğim. Acaba nasıl tahtalı köy?
Burada da atom çağında medeniyet. Bunlarla da konuşak mı? Kendimi gösteriyorum la. Ne dedi?
Oğlum biz bir kere Tahtalı'ya gitmiştik ama köy de orası ve Tahtalı köye gitmiş olduk.
Biz yalnız değiliz falan diyor.
Oh my god, oğlum bu Bardimek. Dur lan Bardimek maymun, ben bunu maymuna benzettim.
Bunlar fanatik pasifist diyor.
Kuşmuş bu.
Bayağı barışçılarmış ve demokratiklermiş. Adamlar öyle diyor.
Öldür adamları gitsin.
Atom çağının sonlarındalar.
Öldür öldür, kolay bunlar, kolay kolay.
Allah öldürsem mi bir düşündüm yani.
Oğlum kolay ya, kolay.
Bir düşündüm öldürsem mi bunlar diye.
Oğlum kolay.
Zaten bunlar kıyamete girebiliyor arkadaşlar. Hemen buradan bakalım siz ne yaptınız? Sizin isyan ne oldu? Alo. Tanıdığımız iki ülke var zaten. Anomali falan diyor. Anomaliye bakamam şimdi.
Anormali. Oh my god.
Burada bir asteroid geliyordu. Ona ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Şuradan biraz gemi bassam. Ah, bunları sil sil sil.
Şimdi ben bunu nasıl?
Silemiyorum. Heh, sildim. Cehennemlerden basalım. Cehennem gemisi. Harbiden cehennem bu arada. Çünkü aşırı güçlü.
Build a brighter future.
Aşırı güçlü. Oradan da şuraya bakayım. Yanımızdaki şurada şeylerle de iyi ilişkiler geliştiriyoruz. Bakalım neler olacak onlarda da.
Onda kuduz falan vardır ya. Tipi görmedim mi?
Yok. Society. Mesela arkadaşlar burada nadir bir araştırma geldi. Ben hemen bunu araştırmak istiyorum. Nadir araştırmadır. Belki bir işe yarar falan.
Expand the Council. Ha. Konseyi büyütebiliyoruz. Şimdi bir kişi daha gelecek arkadaşlar. 3 kişilik konseydi ya bu. Robotik presapientler. Tamam. Ben bunlara agresif yapamıyor mu? Yok, yapamıyorum. Hala o adamları şey de yapamazsın diyor. İşgal de edemezmişim adamı.
Construction finalized.
Yani. Eğitim kampanyası yaptırabilirmişim ülkeye. Ne oldu? Bu bana biraz gideri dokundu ama eğitim oldu yani.
Hayır yaptırma. Çocuklar geberecek.
Abi şuradan 12 falan desem. Bizim enerji çok var diye harcıyorum arkadaşlar. Ne oldu? Ha.
Yaptırın. Sonra enerji sıkıntısı çekersin.
Aferin. Enerji her yerden çıkıyor ya. Ondan sıkıntı çekmem.
Ve enerji hiçbir yerden çıkmaz. Enerji kıtlığı olur.
Yo, her yerden çıkıyor. Harbi çıkıyor. Her yerden.
Oğlum bana ne lan? İlgilendiriyor mu beni?
Seni ilgilendirmiyorsa konuşma enerji hakkında.
Bende enerji var. Bitmeyen enerji var bende.
Hadi kullan o zaman.
Tamam.
O enerji 36 milyar insana yetmez bu arada. Sen yaptığın enerji...
Yo, sınırsız enerjim var benim.
Hadi kullan o zaman sınırsız enerjini.
Transmission incoming.
Şu an arkadaşlar Çınar kafayı yiyor.
Discourse anticipated.
Bunlarla bir dostluk kuruyoruz.
Establishing means of production.
Bunlar bizle dost olmak da istiyor zaten. Bunlar güçlü yani, bir yandan korkuyorum bunlardan ama bir yandan da yani.
Anomalous readings detected.
Çok toprağı var diye bir yandan korkuyorum arkadaşlar.
System resources analyzed.
Tamam, gel buraya yerleşim yeri kur. Hemen genişleyelim. Şuradan bizim harika gemilerimizden basalım şu. Şöyle. Aha, burada Abandoned Gate ve galaksinin öbür ucuna açılan bir kapı bulduk. Bunu araştırabiliyoruz arkadaşlar.
Yuppi.
Ben size tuz da getireyim.
Our research has progressed.
Bir yandan da içecek içiyorum bu arada. O yüzden sesim şey gelebilir. Yine buradan bir işe yarayacak ki bunu parlak gösteriyorlar. Herhalde bir işe yarayacak.
Construction complete.
Ben bunu aldım. Ama çok sıcak.
Burada da bir sürü uzaylılar sezebiliyormuşuz. Artık nasıl deniyorsa o kelime.
Burada bir tür bambaşka uzaylı şeyimiz var. Bunlar da atom çağını bitirmek üzere.
Oğlum maymun uzaylı var mı bu oyunda?
Şey, maymun yok da maymuna benzeyen bir şey var. Harbiden.
Ne? Ne göstersene.
Kıllı kıllı insan gibi bir şey.
Gösterir misin lütfen?
Çıkmadı ki. Çıkarsa gösteririm belki. Aha, ilk uydu diyor.
O Baldebek aga. Baldebek'e tekliyoruz.
Shadow 4 neresi ya? Ha, Çıknor mu? Cıknor. Bu mu? Ha, bunlar çünkü Early Space Age diyor. Uzay çağının başlarına gelmişler.
Rüzgar.
Ne oldu şimdi bunlar uzay çağının başına gelince? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Rüzgar.
Efendim.
Senin sosisli yiyen bir tane maymun gördün mü? Sosisli yiyor.
Videonun ortasında yapma bari. İyi iyi. Bari videonun ortasında yapma. Ha ha ha.
Birisine gönderme yapıyorum.
Ha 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 ha. Atmospheric pollution, increasing urbanization, shun, shen, shin.
Fatih. Fatih.
Bunları ben acaba nasıl şey olacağım, dost olacağım bunlarla. Bunlar şimdi arkadaşlar artık uzaya uydu falan yollayabilirler. Burada yaşayan adamlar. Ciknor 4 nerede bu arada? Tamam, bunlar Ciknor 4'teler. Zaten Ciknor 4'müş. Sorry.
Planetary worksite established.
Bu ne oldu? Asteroid orada kaldı.
System resources analyzed.
Olay belli. O asteroid orada kaldı. Sen şuradan buraya geçebilir misin? Oo. Sen orayı terk et. Güney'e geçebilir misin? Hayır. Batıya doğru geç. Eskant'a git bakalım. Buradan da ben de buradaki kaynakları sömüreyim. Sömürgeci gibi. Aha, adamlar nükleer savaşa giriyorlar galiba.
Su. Su.
Adamlar nükleer şeye girdiler.
Orada nükleer bomba var mı?
Sana.
Construction complete.
Var, adamlarda var. Korkuyorum ben de adamlar nükleer savaş çıkartacak diye.
Bu oyun iyice 60 saniyeye gidiyor. 60 seconds'a gidiyor.
Bunlar da nükleer savaş çıkartabilirler. Baksana bunlar da savaşçılar. Bizim gibi.
Bu SCP 49 muydu? Unuttum.
Oğlum SCP ile bunun alakası ne?
SCP ve Doktor'un muydu?
Oğlum SCP ile uzaylıların alakası ne?
Eğer var ya, SCP uzaylılar da vardır.
Bunun için ne diyor? Terrestrial Sculpting araştırmalısın. 15.000 enerji.
Allah Allah.
<coughs> 5000 enerji mi?
15.000 enerjiye mi ihtiyacım var?
Hı hı.
Bunlar ne yapıyor abi?
Ben sana söylemiştim. O enerjiyi harcamayacaktın.
Uzay çağında yaşamlarına devam ediyorlar. Bunlar da arkadaşlar bu arada bizim çağımıza geldiklerinde ne oluyor derseniz bizim kuklamız olarak bir devlete dönüşüyorlar.
Scientific progress attained.
Uzaydaki para birimi ne?
Enerji.
Ya TL falan değil mi?
Yok.
Dolar değil mi?
Adamlar enerjiyle takas yapıyor.
Kuveyt falan değil mi?
Yok. Değil.
Enerjiyi ne yapacaklar? Alacaklar. Yerlerini mi satacaklar?
Yok, gerçekten enerji her yerde işe yarıyor. Surveylemedim mi ya? Konuşamıyorum da surveylemedim mi oraya mesela? Surveyle sen oraları. Fevarian Kingdom aslında bak çok hızlı genişliyor adam ya. Çok hızlı genişliyor adam.
Together we will build a brighter future.
Genişleme. Sen dostumsun ama ben yine de senden korkuyorum. Güçleneceksin diye.
Neden?
Hiç kimse, çünkü hiçbir dost sonsuza kadar dost kalmaz seninle.
Bir dakika.
Gel abi buradan.
Oh hell no.
Alloy Foundry'de. Üstüne de git Industrial District'te. Endüstride şunu cancel de. Ben zaten yaşam yapamıyoruz. Şunu illa patlatmamı istiyor. Tamam al al. Donanmayı buraya yolluyorum ama. Al, başınıza da kimi getiriyorum biliyor musun? Ya şu amiral sizin başınıza geçsin. Kadın olsun. Hep erkek mi olacak kardeşim? Bir kere de kadın olsun. Gel abi sen şu asteroidi patlat.
System resources analyzed.
Stratejik kaynak keşfedildi diyor. Ne karanlık madde falan mı? Olabilir bu arada.
Hostile reactionaries engaged.
No reaction diyor bak, no reaction.
Gel. Tamam abi.
No reaction.
Aha, no reaction diyor. Aha, adam patlatıyor şu an.
Neden?
Asteroidi.
Neden?
Evet, asteroid patladı. Normal bir şekilde. Asteroid patladı ve gemi parçası çıktı. Ben artık şaşırmıyorum yani.
Abi bir de patlama efekti de yok yani.
Patlama efekti boom diye ses diyorum. Görüntü çıktı. Anla.
Oğlum görünmüyordu ki. Direkt böyle parçalandı.
Bak. Sen görememişsin o zaman. Ben. Aha, onları müzikle onlara konuşmayı deneyelim. Görüntüyle konuşmayı deneyelim. Bence müzik.
Görüntülü mü arayacağız onları?
Transmission incoming.
Ben müzik yaptım abi.
Discourse anticipated.
John Ford.
O mu arıyor? Oğlum bunlar ne?
Ejderha.
Bu ne? Bu da bir de düşman olmak istiyormuş.
Ejderha.
Bu da bambaşka tek gözlü, çok tipsiz bir uzaylı tanıştık.
Tek gözlü yaratık.
Ben bunlara dost diyorum abi. Ne haber dost, dost falan dedim adama.
Aggressors have declared war against us.
Oğlum o Tepegöz'den seni yok edecek.
La. Harbiden de tepe gözmüş. Savaş açtı adam bana.
Bak.
Tövbe tövbe. Senin neyine yani savaş? Ne alaka? Şimdi hiçbir şey yokken savaş açtı adam bana. Donanma. Bas abi şuradan cehennemi bas. Bas bas bas. Cehennem gemi. Geminin adı bile cehennem, siz düşünün. Adamların ülkesini yok edeceğiz arkadaşlar. Sizde ne oldu? Sizin isyan başarısız olmuş sizin. Haberim var, duydum. Öğrendim de sizin isyan başarısız olmuş. Size ben ilişkilerimi geliştirmiyor mu? Yo, geliştiriyorum.
Cehennem gemisinin içinde şeytan mı var?
Yo.
O zaman neden adı cehennem lan?
Çok, çok fena yok ediyor falan. Öyle öyle koydum ismini o yüzden. Wormhole ne abi? Ha, bu karakter arkadaşlar galaksinin bir öbür ucuna kadar ışınlanabiliyor. Işınlayabiliyor bizi. Ama bunun için bir araştırma lazım. Ve bir tane de bilim gemisini yollamam lazım. Ha, Research Station, istasyonmuş bu. Gemi sandım da. Bu bizim Starport işte. Geliştir sen de burayı bakayım. Şuradan Select'te ne seçeyim? Allah, diplomasi seçeceğim. Ne seçeceğim?
Cancel agenda available.
Sonra da Discovery seçerim belki. Evet, ilk bağlantımızı da yapacağız bu değişik uzaylılarla. Onun dışında şu güneydeki tek gözlüler bize neden savaş açtı? Ben hala onu anlamadım.
Oğlum tipleri.
Tipleri harika değil mi? Bırak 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 yapıyor bir de bize.
Bir dakika.
Bizim koloni gemisi çıkmadı mı?
System resources analyzed.
Tıklayın da. Hadi be abim, ne yavaş çıkartıyorsun şu gemiyi. Oo, savaş başlayamaz böyle. Ben gemimi yollarım abi adama.
Gemi yavaş mı çıkıyor?
Evet, çok yavaş inşa ediyorlar gemiyi.
Aynı. Şey gibi.
Ölme eşeğim, ölme yani.
Bağırsaktan geçemeyen kaka gibi.
Evet. Çok yavaş. Sen güneye git abi. Sen de dön git şurada anomali araştır. Bunu araştıramam diyor. Ne yapsam?
Oh my god, oh my god.
Sen Assist Research'te araştırmayı güçlendir. Ne oldu? Bunlar koloniye gidiyorlar mı abi? Vallahi da gidiyorlar.
Oh hell no.
Bakın şurada küçük evler mevler var. Burada yaşam.
Yaşam kardeş, kardeş yani.
Wow.
Sen de şurada yaşam kur. Burada da arkadaşlar toksik gezegen var. Yani.
Discourse seeding in progress.
Bu kesin LoL oynadığı için toksiktir.
Ne?
Kesin o gezegen LoL oynadığı için toksiktir.
Olabilir.
The dialectic will spread.
Ya da Valorant.
Bu tipsizlerle dostluk kurduk.
Construction finalized.
Bu tipsizlerle dostluk kurduk arkadaşlar. Ben bu tipsizlerin sınırlarından geçmek zorunda kaldım biraz maalesef. Ama adamlar da izin verdiler. Gerçi o kadar tipsiz mipsiz dedik ama adamlar bize her şeye izin veriyorlar be. Vay be. Şuraya git. Bu arada bunlarla biz dost olmuşuz Fevaryanlarla. Bu güzel. Federasyonları araştırdığımız zaten geleceğim adamla federasyon kurmayı deneyeceğim. İlişkilerimiz dostça diyor. Ama adam yine de federasyonu kabul edelim diyor. Kabul ederim diyor adam. Burada bir tane pulsar var. Niye ben her gördüğüm şeyi anlatıyorum detaylıca? Burada bir tane pulsar var. Burada şu var. Nötron yıldızı varmış burada da. Bu da nötron. Bu da nötron. Abi üçü de nötron yıldızı. Burada herhalde normal yıldız o.
Construction finalized.
Abi bu gidişli yolumuz bitmez bizim.
Together we will build a brighter future.
Ne oldu, sizin sınırlara varıyoruz ha. Bizim donanma varacak adamların sınırlarına. Bakalım. Ay hadi be, ulaşamadım bir türlü. Adama bir saldıracağım, ölecekler zaten.
Enemy station engaged.
Ne oldu? Enemy station engaged. Yakaladım adamların istasyonu.
Game diyor.
Evet. Şu an arkadaşlar mahvediyoruz adamı. Adamı mahvediyoruz. Çok güçlüyüz. Yani. Ben dedim arkadaşlar, cehennem gemileri harbiden de cehennem olacak dedim ben size. Harbiden de cehennem olacak dedim. Burada bir de demir çağında bir medeniyet varmış.
Hostile reactionaries detected.
Tamam, bunlarla bir şey yapmaya gerek yok. Adamların bizde derdi yok adamların zaten. Ne oldu kardeş? Bana saldırırken iyiydi. Dur bakayım, sen burada kal. Evet arkadaşlar, şimdi onlar bize saldırıya geliyorlar.
Hostile reactionaries engaged.
Ne oldu? Abi hile var, adam arkadan da takviye çağırdı.
Starbase lost.
Ah be. Bu arada çok fena saldırı yaptığımı düşünüyorum ben yine de. Bas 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 bas. Bas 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 gemileri. Mahvedeceğim ben onu. Şuradaki bütün kaynakları çıkart bakalım sen de. Ne oldu? Gemiler yok edildi. Olsun.
Planetary worksite established.
Evet, adama küfür edeceğiz. Bakalım ne olacak. Hı. Üstüne de bir de düşmanlığımı ilan ederim. Onunla da düşman olurum.
Transmission incoming.
Şunlarla ilişki geliştirsek mi acaba?
Discourse anticipated.
Bunlar zaten dünden razı dost olmaya. Aynen.
Our research has progressed.
Evet arkadaşlar, daha genişleyecek yer kalmadığı için bundan sonra topraklarımızı artık fetihlerle büyüteceğiz.
Transmission incoming.
Belki batımızdaki adamla birleşebiliriz.
Discourse anticipated.
Öyle güzel bir şey olur da birleşiriz. Vay be, kara delik ha. Aha, içinden beyaz bir şey çıktı kara deliğin. Bu ne anlama geliyor? Robotik işçiler diyor. Robot çalışan.
Öykü.
Getirelim. Burada Void Corps ne? Corvette, Avatar, Void. Aa, bunlar da mı savaşa geldi bizim tarafımızda? Aa, hemen olayı anladım. Bu adamlar Feriyanlara saldırdı. Ve biz de otomatik olarak Feriyanların yanında bulunduk. Çünkü öyleyiz. Bizim ordular hazır mı abi? Harbiden ortamı cehenneme çevirecek bizim ordular.
Acaba uzayda geri uzaylı var mıdır?
Vardır. Ben söyleyeyim, vardır. Şurada of, bayağı istiyor ya. Bayağı şey istiyor. Bunu nereden kazanacağım? Building falan diyor. Steam Age, siz ne yaptınız? Hala çıkamadınız mı? Sizin isyan da başarısız oldu. Öyle yaşam yaşıyoruz ha. Hadi bakalım, hayatlarını yaşıyorlar.
Construction complete.
Bunlar ne yapıyor? Fragmented Nation State. Bunlar artık insan gibi medeniyetlere bölünmüş durumdalar. Uzaya bazen gemi yollayabiliyorlar. Düşük bir ihtimalle. Yani. Uydular falan yolluyorlar uzaya. Küçük uydular tabi. Bizim uydularımız gibi küçük uydular. Hani televizyon kanalı gibi. Çok da işe yaramayacak küçük uydular yolluyorlar daha. Ama sonra o uydularını büyütürler, merak etmeyin. Aynı bizim ordumuzu büyüttüğümüz gibi adamları tekleyeceğiz. Bak şimdi sadece şuraya kadar giderken harcadığım yolu görüyorsunuz değil mi? Neyse. Asteroid yok edilmedi mi ya? Hani hani hani. Hani.
Ha, Federation geldi. Federasyon. Koş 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 koş. Federasyon için çok iyi ilişkilerimizin olması lazım. Bir de barışlı olmamız lazım.
Construction finalized.
Adamla bir tık ilişki geliştir. Şu uzaylı medeniyetini benim arkadaşlar yok etmem lazım. Yapacak bir şey yok. Bunlar gelişip benim yani şu kuzeye doğru girişimi engelliyorlar. Orbital bombardıman aktif miydi? Açık mıydı? Selektif yapıştır. Ne oldu, bizim gemi vardı mı yoluna? Yok, daha çok yolu var gidecek.
Our research has progressed.
Olsun, yakında varar. Varar. Varar yoluna. Burada bir de Mars gibi gezegen bulmuşuz.
Rüzgar yiyeceğim mi?
Ben yemeyeceğim. <clears throat> Hani Mars gibi gezegen yok.
Tamam o zaman hepsini ben yiyeceğim. Ha.
Talalay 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 talalay. Bizim lider bu arada 56 yaşında, ne ara vardı ya. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, her şeyi yapmayı unutmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
İyi seyirler.
Bir şey.